Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Machinika Museum. Oyun çok hoşuma gitti ve sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle on beş yirmi dakika oyunumuza bir göz atalım. Steam'de de gayet fiyatı olarak uygun bir fiyatı var. Oyunumuzun konusuna gelecek olursak, araştırma ekibimiz yıldız sistemimiz içerisinde uzaylı medeniyetlere ait teknolojiler buluyorlar, parçalar buluyorlar daha doğrusu. Biz de o parçaları araştırıyoruz ve ne olduklarına dair bilgiler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu kökeni bilinmeyen o parçaları aktif etmeye çalışıyoruz. Çok emek harcanmış bir oyun olmuş böyle bir tür için. Lafı fazla uzatmıyorum. Direkt chapters diyorum. Hemen buradan birinci bölümü açıyorum. Yine bu müzede uzun bir gece beni bekliyor. Bu galaksiden bana gelecek olan objeleri araştıracağız. Ama ondan önce araştırma ekibi bize bir paket gönderiyor. Her araştırmacının, yani bu tür araştırma yapan kişilerin kesinlikle kullanması gereken bir cihaz göndermişler. Ne olabilir? Tabii ki de üç boyutlu yazıcı. Burada size gelen kutular ile ilgili bilgilere erişiyorsunuz. Örneğin mesela serial number diyor. Burada bin yetmiş sekiz kutuda bir kilidimiz var. Onu o şekilde açacağız. Aynen, zaten bizimkisi istemiş. O yüzden onlar da göndermişler. Hemen ne yapalım efendim? Biz numarayı girelim. Burada zaten not olarak söylemişler. bin yetmiş sekiz. Şu arka kısımlarda genelde, bazen daha doğrusu ipuçları oluyor. Bilginiz olsun. Sadece düz olarak bakmayın bu evraklara. Zoom out diyorum. Keskin bir şeylere ihtiyacım var. Hemen burada makasımızı alalım. Buraya yaklaşalım. Şöyle bir kutumuzu açalım ki gerçek hayatta kutu açmayı hiç beceremem. Paramparça yaparım. Bakalım kutunun içinden ne çıkacak.
Evet, üç D yazıcımız geldi. Şimdi sorun şu ki zaten mektupta da yazıyordu. Bir problem var. Teknik anlamda bir problem var. Onu halletmeye çalışacağız. Öncelikle burada kodumuz var. Bakalım kod ile ilgili ne demişler. Evet, neydi efendim? bin yetmiş sekizdi. Hemen yazalım buraya. Aynen, artık parolaya ihtiyacımız yok. Burada bir şeyler var. Neymiş bu? Bateri bulduk. Güzel. Şu anda cihazın içinde bir problem var. Onu bulmaya çalışacağız. Şurada bir parça daha var bu arada. Bunu da alalım. Bizim müzenin amblemiymiş bu. Onu denemek için kullanacağız üç D yazıcıda. Şimdi burada bateri kısmımız var. Haliyle çalışmıyor. Şöyle yapalım. Bateriyi koyalım. Evet. Aha. Bakalım problemimiz neymiş? Ha. Şey, ne derler ona? Hmm. Mürekkep. Aynen. O bitmiş abi, onu yenilememiz gerekiyor.
Her şey hazır galiba. Güzel. Şöyle yapalım. Şu kısımda bir şeyler var gibi. Heh. Şimdi ne diyor efendim? Diyor ki buraya bir şeyler koy ki ben de sana tarayayım diyor. Hemen bunu koyalım. Kapağı kapatalım. Şu anda amblemimizi taradı cihaz. Onun artık işimiz bitti. Şimdi cihazı denemek için aynısından yazdırmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Ben üç D printerlar hakkında hiçbir şey bilmediğim için yanlış konuşuyorsam cahilliğime verin arkadaşlar. <laughs> Gerçekten bilmiyorum çünkü. Bir alışamadım. Heh. Evet, harika bir duplicate'i. İki tane oldu şu anda. Bu cihazı artık ana malzememiz olarak kullanacağız. Bize gelecek olan o kökeni bilinmeyen uzaylı teknolojilerini bu parça yardımıyla daha basit bir şekilde çözmeye çalışacağız. Böylece birinci bölümümüz bitmiş oldu. Şimdi bu uzaylı eşyaları, bu gece çalışmak için uzaylı eşyaları gelmiş. Pek fazla bilgilendirilmemişiz o konuda. Yani bu kökenlerine dair hiçbir şey yokmuş. Ama acil bir şekilde incelememi istiyorlarmış. Ben de merak ediyorum, acaba ne var ki böyle içinde acil bir şekilde incelenmesi istediği denildi daha doğrusu.
Burada parçanın nerede bulunduğuna dair bilgiler yazıyor. İşte Satürn, asteroid üzerinde vesaire. Tam olarak ne olduğu belli değil parçanın. Zaten burada origin unknown yazılmış. Vesaire vesaire. E bakalım. Bu cihaz nasıl bir cihazmış? Evet, bu parçalardan bir tanesi eksik. Bu yüzden sol tarafta üç D printer'ı kullanıyoruz. Hemen böyle getiriyorum eşyayı, bırakıyorum. Hemen yazıyor bizim yazıcımız. Şöyle yapalım. Hop. Çeviriyorum ve karşımıza bir şifre. Kilit çıkıyor daha doğrusu. Onu da nasıl göreceğiz efendim? Dediğim gibi şöyle çevirdiğimiz zaman bize burada bazen ipuçları veriyorlar. Bakın şurada bir şey var diyor mesela. Oraya bir bak bakayım diyor. Bakalım ne varmış. Evet. Buraya bir not iliştirmişler. Neymiş bu? üç yüz elli dokuz. Hemen bakalım. Ben de merak ettim içinden ne çıkacak. Evet, böyle bir teknolojik bir alet çıktı. Kökenine dair hiçbir şey bilmiyormuş bilim adamları. Bize gönderdiler. Biz de araştırıyoruz. Evet, cihazımız burada abi. Şuradan başlayalım. Bak, bakın burada bir parça var. Ne diyor? Metalik obje diyor. Onu aldık. Bu ne? Buradan kapağı açıyoruz. Bu ne diyor? Garip bir anahtarmış. Bu da bir tane brace bulduk. Hmm, ne yapalım? Burada ne var? Burada da bir brace bulduk. Bunları nerede kullanacağız acaba? Ee, bir şey blok oluyormuş. Bu yüzden hareket etmiyormuş bunlar. Şöyle yapalım. Hmm. Okey. O zaman bunu çoğaltacağız.
Şöyle yapalım. Aman aman karşımıza ne çıktı? Burada bir brace daha bulduk. Şimdi basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Ha. Vay. Şöyle yapalım. Burada iç içe olduğuna göre iki tane koyuyorum. Şöyle. Evet. Vay. Şimdi burada neyimiz eksik? Aha. Şurada eksik parça. Evet. Bunu almıştık zaten en başta. Ne diyor? İçinde bir şeyler var büyük ihtimal diyor. Eski kameramla şöyle bir içine bakayım diyor. Vay, olayı görüyorsunuz değil mi? Harika ya. Bakalım içinde ne varmış. Aa, içinde pin bırakmışlar. Ne diyor? Yüzüm makine para şeylerini kullanarak bunu çıkarmaya çalışacağız. Evet, çıkardık. Ya bu nasıl bunun içine girdi ki diyor. Bu araştırma ekibi bunu nasıl paketliyor? Onlarla şöyle bir azarlayayım da diyor. Akılları başlarına gelsin. Tamam. Harbiden o nasıl girmiş oraya? Çok merak ettim ben de. İşlem tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Tek tek bu renkleri uyarlamaya çalışacağız büyük ihtimal. Ama daha öncesinden şeyi çıkarmamız lazım. Parçaları tek tek çıkarmamız lazım. Şu en alttakini bulmaya çalışıyorum da. Evet. Bunu sarı yapacağız. Tam şey olmadı ama yeşil miydi o ya? Kör, renk körü oldum abi.
Okey, o da tamam. Nasıl bir şey ortaya çıkacak merak ettim. Vay. Olayı gördünüz mü? Bakalım burada ne var? Sarı kutucuklar var. Onları kontrol ediyoruz. Kutucuklar şu yeşilleri iteliyor. Büyük ihtimal onları buraya getirmeye çalışacağız. Ki bu konularda öyle yetenekli biri değilim. Aha, yaptım valla. <laughs> Bakalım ne olacak? Bu cihaz ne işe yarıyormuş? Anti yer çekimi makinasıymış, cihazıymış daha doğrusu. Hem de bu boyutta. Yani bilinen hiçbir medeniyette böyle bir teknoloji yokmuş. Vay be. Bence çok güzeldi. Evet efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten oyunun fiyatı da çok uygun. Verilen emeği de gördük. Kendi türüne göre harika bir oyun olmuş. Size başarılar diliyorum. Keyifli bir oyundu. Görüşmek üzere efendim. Yepyeni, yepyeni oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.